Merhaba, bugün dört Ekim iki bin on bir Salı. Forexpark'ın hazırladığı günlük piyasa analizine başlıyoruz. Geçtiğimiz gün yazdığımız yorumları okuyanlar birçok teşekkür maili göndermiş. Ve özellikle teknik analiz konusunda analizlerin sırrını sormuşsunuz. Açıklıyorum. Sadece bakmak. Fakat kılavuzun gösterdiği yola bakmak. Çünkü yaptığımız sadece piyasada görünen konuları sizlerle paylaşmak. Daha fazlasına zaten gerek yok. Çünkü bu zamanlarda stratejik analizlere, uzun dönemli planlara ya da yıllık raporlar hakkında analiz görüş-, görüşlerine çok fazla zaman ayırmıyoruz. Günlük gelişmeler ve haftalık trendler bizi doğru analize ulaştırıyor. Fakat görünen köyden bahsetmişken geçemeyeceğiz. Avrupa'nın durumu hala kritik olmaya devam ediyor. Bir sürü görüşme oluyor, bir sürü toplantı ya da telekonferans gerçekleştiriyor. Fakat sorunlar hala yerinde durmaya devam ediyor. Sürekli farklı görüşler birbirini ikna etmeye çalışıyor. Dün de Avrupa Maliye Bakanları tekrar toplanmıştı ve beklendiği gibi Yunanistan'a yardım konusunda herhangi bir gelişme olmadı. Yunanistan hala yardım programının altıncı dilimini alamıyor. Hatta bu konunun konuşulacağı on üç Ekim toplantısı da ertelendi. Yunanistan ise sanki Avrupa'nın bu kararsızlığını haklı çıkartırcasına bütçe hedeflerini tutturamayacağını açıklamıştı. Bunun üzerine Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası ve I M F üçlüsü Yunanistan'a yeni bir bütçe kesintisi talebi önerdi. Tabii, e, bu yine Yunanistan'ı karıştırdı. Amerika ise bu aralar değişik bir politika izliyor. Öncelikle yaşanan durgunluğu ve istihdam sorununu kabul ediyorlar. Fakat bunları çözmek için ellerinde yeterince araç olduğunu, çözümün geleceğini söyleyip umut dağıtıyor. Aslında bunları söyleyeceklerine faaliyetleri hızlandırsalar çok daha iyi olacak. En azından ellerinde rakamlar ile konuşmak daha ikna edici olabilir. Bugün de Bernanke'nin bir konuşma yapması bekleniyor. Bu da e, Türkiye saatte saat on yedi civarlarında olacak. Fakat yine, yine de Euro'ya bakarsak kötünün iyisi rolünü iyi oynadıkları ortada. Günlük haberlere bakarsak saat on ikide Euro bölgesinden gelecek olan üfe rakamları e, önemli. Bunun yanında zaten saat on yedide Amerika'nın Bernanke, Amerika'da Bernanke'nin yapacağı konuşmadan bahsetmiştik ve yine aynı saatlerde on yedide fabrika siparişleri verisine de e, dikkat etmek gerekiyor. Yine Amerika'dan gelecek olan e, bir veri bu da. Şimdi günün diğer ekonomik gelişmelerine bakalım. Ekonomik takvim bölümünden. Arkasından da her zaman olduğu gibi teknik analiz bölümünde tekrar birlikteyiz.
Evet, teknik analiz bölümüne başlıyoruz şimdi. Öncelikle Euro dolar paritesindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi pivot noktasının çok güzel çalıştığını bugün görebiliyoruz. Bu nedenle pivot noktasının geçilmediği sürece yukarı hareketi beklemek e, riskli olacaktır. Çok mantıklı bir karar olmayacaktır. Şuradaki trend çizgisi de artık kaldırabiliriz. Çok fazla karışıklık yaratmasın. E, görmüş olduğunuz gibi bu yukarı hareketten sonra, şurada görmüş olduğunuz yukarı hareketten sonra, açılıştan sonra yaşanan yaklaşık bakın altmış yetmiş puanlık bir yukarı hareket gerçekleşti. Buradan sonra birinci destek seviyesine kadar e, geldik. Fakat kapanış birinci destek seviyesinin altında gerçekleşmedi. Bakın tam rakamlarla konuşursak bir nokta otuz bir elli altı seviyesi. Bu otuz bir elli altı seviyesinin altına inemeyi başarırsak muhtemelen hedeflerimiz e, bir nokta otuz bir sıfır yedi ve bir nokta otuz yirmi beşe kadar da gerileme yaşanması mümkün. Bu hareketler e, teknik olarak artık yavaş yavaş yorulmaya başladığımızı söyleyebiliriz. Bunu da birazdan göstereceğim. Fakat e, trend şu anda aşağı olduğu için tabii ki aşağı hareketin devamını beklemek daha sağlıklı olacaktır. Fakat bakın şimdi dört saatlik grafiklere baktığımızda stokastik göstergesinin artık gerçekten yorulduğunu ve en son bakın neredeyse şu anda e, sıfır seviyesine çok yaklaştık. Daha önce bakın şu seviyelerde e, sıfır seviyesine yaklaşmıştık. Buradan ilk başta şöyle bir e, yaklaşık yüz seksen piplik bir yukarı hareket gerçekleştirdi. Şurada bir yaklaşmıştık bakın şu seviyelerde. Buradan yine yukarı doğru e, yaklaşık iki yüz pip civarında bir tepki vermişti. Ve yine bakın bu dip seviyeye doğru yaklaştık. Buradan doğru artık boynumuzu çevirmeye başladı. Bundan sonra oluşacak hareketler teknik olarak e, biraz zor açıkçası aşağı yönde. Buralardan bir düzeltme gelmesi gerekiyor. Fakat oluşan hareketler şu anda teknik verilere değil, temel verilere, yani Avrupa ve Amerika'da oluşan verilere göre e, gerçekleştiği için e, tabii ki bu seviyelerden yukarı hareket beklemenin doğru olmayacağını söyleyebiliriz. Fakat şuradaki pivot noktası, yani bir otuz iki kırk seviyesinin üzerinde kalırsak o zaman artık yavaş yavaş yukarı tepkiler vermeye başlayabilir.
Parite yukarı hareket söz konusu olabilir. Bu sefer, bu sefer de ilk hedefimiz otuz üç yirmi, e, şuradaki otuz üç yetmiş iki ve son olarak da otuz dört kırk sekiz olacaktır ki bu seviyenin üzerinde bir günlük kapanış biz bugün açıkçası beklemiyoruz. E, bu seviyenin de üzerine çıkacağını çok fazla sanmıyoruz. Çünkü bakın hareketli ortalamamız da burada gün içerisinde görebileceği maksimum seviyenin bu seviyenin, e, bu seviyeler olduğunu düşünüyoruz. E, fakat trendin aşağı olduğunu tekrar hatırlatalım. Yine şu anda hala aşağı ve şuradaki pivot seviyesi çok önemli. Bu seviye kırılmadığı sürece ki bu sabah saatlerinde bakın görmüş olduğunuz gibi çok yaklaştık. Ee, yaklaşık yirmi yedi, burası da otuz dört, e, otuz sekiz olduğunu düşünürsek on pip, on pip kala zaten tekrar satıcılar çoğaldı. Bu seviyelerden tekrar satıcılar gelebilir. Eğer geçmiş o geçersek zaten demiş olduğumuz gibi diğer dirençlere doğru hareket devam edecektir. Sterlin dolara baktığımızda aynı senaryo açıkçası burada da e, devam ediyor. Trend şu anda aşağı, aşağı hareketin devamı gelme ihtimali kuvvetli. Burada günlük pivotumuz bir nokta elli dört seksen seviyelerinde. Bu seviyeyi kırmadığı sürece aşağı hareketlerin devamı gelebilir. E, Sterlin bugün ikinci destek seviyesine kadar bir hareket gerçekleştirdi. Gerçi bunun üzerinde altında bir kapanış yapamadık ama eğer bunu başarırsa bundan sonraki hedef, bakın şurada görmüş olduğunuz Fibonacci düzeltme seviyesi elli üç kırkta, bunu ara destek olarak algılayabiliriz. E, fakat en kuvvetli seviyemiz de bir elli üç yirmi seviyesi. Yani şu yirmi kırk aralığına kadar da hareket devam edebilir eğer ki elli üç seksenlerin altında e, bir saatlik bir kapanış yapabilirsek. Fakat e, dört saatlik grafiklere döndüğümüzde de yine burada bir yorgunluk olduğunu görüyoruz. Bakın en son şu seviyelerde e, şu zaman diliminde gelmişti. Görüyorsunuz bakın e, Eylül ayının yirmi ikisi, yirmi ikisinde, yirmi iki Eylül'de bu seviyeden de zaten ondan sonra hızlı bir yukarı trend başlamıştı. Yaklaşık şöyle üç yüz, dört yüz, üç yüz elli, üç yüz yetmiş ile dört yüz pip arasında. Bu üç yüz yetmiş piplik trendin de e, başlangıcı yine bu seviyelerdeydi. Eğer ki yine buradan bir yukarı tepki verirsek hedefimiz zaten e, tekrar söyleyelim. Günlük pivot olan elli dört sekseni geçersek elli beş otuz sekiz, elli beş yetmiş beş ve elli altı otuz beşe kadar da yukarı hareketler devam edebilir. Franga baktığımızda ise e, zaten haftalardır aynı şeyi tekrarlayıp duruyoruz. Trend hala yukarı, Merkez Bankası müdahalesi sonrası yukarı hareketin devamı gelmeye devam ediyor sürekli olarak. Bugün birinci direnç bölgesinde şu anda bunun üzerinde kalmaya çalışıyor. Eğer bunu başarabilirse hedefimiz, e, pardon, net olarak söyleyelim. Birinci direnç seviyesi doksan iki yirmi seviyelerinde, bunun üzerine bir kapanış gerçekleştirirsek hedefimiz doksan iki elli beş olacaktır. Bunun da üzerinde doksan üç sıfır yediye kadar da hareketin devamı gelebilir. Bu bahsettiğimiz senaryo doksan bir altmış sekiz pivotunun evet kırılması önemli ama asıl kuvvetli noktamız bizim bugün içerisinde doksan bir on üç seviyesi. Bu seviye kırılmadığı sürece yukarı hareketin devamının gelebileceğini söyleyebiliriz. Dolar Japon yenine baktığımızda ise görmüş olduğunuz gibi dört saatlik grafiklerde hareketli ortalamamızın altında hiçbir kapanış yapmadı. Ve bakın bir, iki, üç ve dört kere şu anda burayı test etti. Son beş barda dört kere burayı test etti fakat bunun altına geçemedi. Biz bunun için şuradaki seviyeyi baz alabiliriz. Birinci destek seviyesini, yani yetmiş altı elli seviyesi, yetmiş altı nokta elli seviyesinin altına inmediği sürece e, dolar Japon yeni paritesinde de yönümüz hala yukarı. E, bunu net olarak söyleyelim. Yukarıda da e, yetmiş altı yetmiş sekiz seviyesinde bulunan pivotu kırması da pariteyi yukarı doğru hareketlendirecek. yetmiş altı sıfır altı, sonra şuradaki yetmiş altı yirmi beş ve son olarak da yetmiş yedi elli ikiye kadar da hareketin devamı gelebilir. Bunları da söyleyelim. Altına bakarsak altında da yine ciddi hareketler gerçekleşti. Ee, gerçi çok çok da fazla ciddi olmasa da bu hafta en azından açılıştan itibaren şöyle bir bakarsak yaklaşık altmış yedi dolarlık bir yukarı hareket söz konusu. Bu da altı yüz yetmiş pip civarında ediyor ki altın için çok fazla olmasa da e, yine de bu piyasa için çok ciddi hareketler açıkçası. E, bugün içerisinde ikinci direnç noktasına kadar hareketini gerçekleştirdi. bin altı yüz yetmiş dört nokta yirmi iki seviyesine. Bunun üzerinde kalamadı fakat eğer bunu başarabilirsek e, bin altı yüz doksan nokta yirmiye kadar da hareket devam edebilir. Ama e, bize göre hala orta vadeli trend aşağı olmaya devam ediyor. Eğer bugün de beklenen düşüş gelmez ise bugün ya da yarın hareket e, düşüş gelirse pardon, e, hareket tekrar aşağı almaya devam edecektir. Hala orta vadeli göstergelerimiz bize net yükselişler, e, net yükseliş sinyali vermiyor. Bunu da tekrar hatırlatmak istiyoruz. E, yönümüz hala açıkçası aşağı duruyor. Bugünkü hedefler nedir? bin altı yüz otuz bir kırk bir, bin altı yüz yirmi bir yirmi üç ve son olarak da şurada daha net olarak gösterelim size de.
Şurada bulunan e, bin altı yüz üç nokta doksan üçe kadar da gün içerisinde hareket etme ihtimali söz konusu altında da. E, pivot noktamız ise bin altı yüz kırk beş nokta yetmiş seviyesine tekabül ediyor. Bu seviyenin de kırılması zaten aşağıdaki destek noktalarına doğru hareketi devam ettirecektir diye düşünüyoruz. Evet, dolar T L'ye geldik. Dolar T L çok ciddi çıkışlar yapıyor. Hala euro düştükçe de zaten bu çıkışlarına devam ediyor. Doların kuvvetlenmesiyle euro karşısında. E, Türk lirası karşısında da kuvvetlenen bir dolar görüyoruz. bir nokta seksen dokuz doksan beş hedefi şu anda bu hedefe doğru e, hareketini zaten yaptı. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi. Eğer bu hareketin devamını getirirse muhtemelen hedef bir nokta doksan bir yirmi beş olacaktır. Eğer ki bir doksanların üzerinde kalmayı başarırsak. doksanların üzerinde kaldıktan sonra zaten doksan bir yirmi beş çok makul. Fakat stokastik göstergesine baktığımızda dört saatlik zaman diliminde çok ciddi bir yorulma görüyoruz. Ve bu yorulma da daha önce de bakın şurada aynı şekilde bir yorulma göstermişti. Buradan da aşağı doğru iki yüz iki yüz otuz puanlık bir sarkma yaşamıştı. Yine aynı şekilde şu seviyelerde bir yorulma göstermişti. Buradan da aşağı doğru yaklaşık dört yüz elli piplik bir geri çekilme yaşadı. Aynı şekilde şurada yine bu seviyelerden bir sarkma gerçekleşti. Burada yaklaşık dört yüz piplik bir düşüş yaşadık. Yine aynı şekilde bakın burada bir sarkma gerçekleşti. Burada da yaklaşık üç yüz piplik bir sarkma, geri çekilme yaşadık. Bu yüzden e, artık altında, evet pardon, dolar T L'de yukarı hareketin devamını beklemek biraz e, riskli olacaktır. Bu yüzden günlük pivot noktası olan bir nokta seksen yedi seksen seviyelerinin aşağı kırılmasından sonra belki küçük düşüşler e, beklenebilir. Bunları da karar verirken dikkate almakta fayda var diye düşünüyoruz. Evet, bugünlük analizin de sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.